Oriental Poison.
Merhaba arkadaşlar. Yasin Sarp'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben Sarp. Bugün Prison Architect'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ama çok kötü bir şey oldu. Gördüğünüz gibi bayağı gelişmiş bir şeyler var işte. Onları teker teker anlatacağım size. Benim sesim çıkmamış. Çıkmadığı için video patlamış. Ben de onu yerine bir tane daha çekeceğim. Ne yaptığımı teker teker anlatacağım. Video gitmiş bildiğiniz yani. Ee, otuz dört, otuz dokuz falan aynen. İşte video patlamış. Patlamış derken yani sesi olmadığı için ben de atmadım. Bunun için yeni video çekiyorum. Şimdi ne yaptık? İlk videoya başladığımda, önceki videoya başladığımda şuradaki tüm her şeyi alıp şuraya taşıdım. Birkaç mahkum aldık. otuz altı tane mahkumumuz oldu. Para sıkıntımız vardı o yüzden. Sonra işte buraya resepsiyon kurduk. Burada mahkumlar gelip kayıt yaptırıp ondan sonra giysi giydirilip öyle gidiyorlar. Gidiyorlar içeri. Yeni giysi giydirip. Buranın sorunu açıp kapamaymış. Bilgisayarı açıp kapadım. Düzeldi. Buranın sorunu çözülmüştü, onu söylemiştim. Sonra e, duş yapmak zorundayım. Zorundaydım. Ben de şöyle bir duş yaptım. Şuraya kapı koyacağım. Hatta şimdi koyayım. Ulan dur, koyamıyorum. O olmuyor. O zaman ne yaparız biz de? Şuraya şöyle böleriz. Şuraları şöyle iki tane kapı koyarız. Heh. İşte duşları yaptım şöyle beton koyup arkalarını koydum. Tabi buralar kirli şu an. Şöyle bir havalandırma yaptım. Şuradaki görevi bitirdim açıkçası full. Havalandırma yaptım. Radyolar, ağırlık tezgahları, ışıklardır, zarttır, zurttur onları koydum. Sürekli kavga çıkmaya başladı en son zamanlarda. Hatta o kadar şey ki şu artık mahkumları bile almıyorlar. Yani gardiyan eksikliğinden. Şöyle iki üç tane daha gardiyan alacağım. He. İşte başka ne yaptım video için içerisinde? Bir şey yapmadım yani, şu an şu tellerin çekilmesini bekliyorum. Sürekli kavga çıkıyor. Ben de sürekli arama yapmak zorunda kalıyorum. Ne oldu?
Bir tane fotoğraf bulduk. Bir şeyle uğraşıyor. O zaman arama yapayım ben. Birisi orada bir şeyle uğraşıyordu. Artık o abim müdür veya da te- Aha. Bizim mi dereceydin lan? Of, su buraya taşıyor. Neden acaba? O zaman şöyle bir şey yapacağız. Su buraya hiç gelmeyecek. Veyahut da buraya. Neyse. İşte böyle bir hapishane oluşturduk. Şuralarda ofisleri dizmeye çalışacağım. Yok, ofisleri oraya dizmeyeceğim veyahut da. Şimdi şuraya bir artık hapishaneyi yapacağız. Diyecektim ki para yetmiyor. Çok güzel. Ne varmış? Ee, görev var mıymış? İki ofis var. Maliyeyi falan, muhasebeci falan al diyor. O zaman o görevleri hemen yapalım. Şöyle odalar değil. Betondan yapılar. Ne yapabiliriz? Aşağıya yapmayacağım. Tabii ki müdürün odasını. Aşağıya yapmayacaksam yukarı yaparım ben de. Şuraya bir yere yaparım işte. bir, iki, üç, dört. Yani bir, iki, üç, dört. Şöyle bir şey dört dörtlük oluyor. bir, iki, üç, dört. Tamam. Çalışan kapısından koyalım şöyle. İşçimiz yetmiyor galiba. Ondan böyle gecikiyor her şey. İşçi sayısını biraz yükselteyim de. Tabii ki böylece parayı da bitirmiş oldum yükselterek. Buraya nesneler. Ofis. Nerede? Ofis. Neredesin? Ha, buradasın.
Evet, içerisi falan. Ne istiyorsun şimdi sen? Ofis masası tamam. Sandalye tamam. Dosya dolabı tamam. Müdürün yerini hazırladık. Müdür şimdi yerine gidecektir birazdan. Sen kimsin lan? Yürü çıksana oğlum müdürün orasından. Hı. Araçlar deyip şuraya şöyle bir elektrik çekersek güzel olur. Aa, su çekiyorum lan, dur. Elektrik çekersek güzel olur. Şimdi müdüre ne diyeceğiz? Ne diyecekmişiz? Ee, bürokrasiden maliyeyi etkinleştir demiş. Maliye var mı burada? Mali durum. Yani maliye. Diyorsun da beş yüz lira kardeş, bizim ona paramız yetmiyor. Hop, kavga çıktı. Arama yapın gençler. Bu kavga çıkartmaya cüret ettiğine göre bir şey vardır bu hapishanede. Şimdi ben video kaç dakika olmuş ona bakayım da öyle geleyim ben bir. Tamamdır. Dakikayı da öğrendim. Daha yedi dakika falan falan geçmiş falan filan geçmiş. Şimdi buradan mali durumu etkinleştirelim. Müdür dinlenme lan, dinlenme oğlum. Onu dinlenmesene. Niye dinleniyorsun müdür? Niye dinleniyorsun? Senin şunu araştırman gerekiyor. Neyse dinlenirsen dinlenme bari. Heh, araştır. Betondan yapı için ne kadar gerekiyor? Uuu, bayağı pahalı lan. Şu kadarı bile dokuz yüz yani. Şu kadarı. Bunda bunun farkı ne ya? dokuz lira olmasını bekleyeceğiz.
Ha, döşemeyi de şöyle yaptık. Bir de bu var. Başka bir görev almayı denesem. Sağlık ve refah. Onu yapmam ben. Bu da biraz az para veriyor. Avansı böyle büyük veren yok mu? Artık şunu etkinleştireceğim yani, başka çaresi yok. Ha, pardon pardon pardon, iptal iptal. Heh, temeli buna göre atın. Şuradan da bir tane çalışan kapısı yapalım. Ben de tuttum dakikayı unuttum lan. He aynen. Şimdi geri aklıma geldi. Hop. Bütün orayı şey yaptılar. Batırdılar. Nesneler deyip, yok odalar deyip, şöyle burayı da ofis deyip, sonra geri malzemeler deyip değil, odalar deyip değil, çalışanlar deyip muhasebeci alalım. Sonra ofise ne gerekir? Dosya dolabı. Aa dur, yanlış koydum. Bunu ne yanlış koymuşuz lan? Bir de sandalye. Fazla heyecan yok ya bu hapishane oyununda. Bildiğiniz plan yapıyoruz. Hep planla geçiyor. Tabi benim de bilgim yok. O kadar. Heh, ay yine yanlış. Yani bunu böyle yerleştirelim. Tamam, muhasebecimiz de oldu. Şimdi ne diyor? Bürokrasiden devriyi etkinleştir. Değil. Bu güvenlik. Ee, güvenlik olay raporları, çalışan bitkin. Ha tamam, bitmiş. Ha.
Bakımdan bakımı etkinleştir dedik de biz. Aynen iyi dedik. Ya müdür senin ikide bir dinleniyorsun ya. Şimdi heh, betondan yapı deyip şöyle bir yapı yapmamız lazım bizim. Nesneler deyip şuraya da bir tane çift parmaklı kapı, <laughs> çift parmaklı kapı <laughs> koymamız lazım. Bir şey diyeceğim de neyse koysun. Ona kadar güvenlik kutusu sertifikası. Bir güvenlik şefini işe al. Bir ofis gerekli falan demiş. Güvenlik şefi. Seni de açalım. Sen de boş boş durma maliyeci. Banka kredisini açalım sende de. Heh. Şimdi betondan duvar deyip şuraya şöyle duvar çekelim. Şöyle heh. Pardon. Heh, şöyle. Şöyle. Şöyle hücrelerini yapalım artık adamların. Diğer bölümde ağırlaştırılmış hücreleri yaparız. Cezalar falan ayarlarız. Böyle kavga çıkartanlar falan ağırlaştırılmış hücre cezası alırlar. Bakım açıldı galiba. Dur dakikamıza. Aa, benim videoyu bitirmem gerekiyor. Diğer bölüm yapacağız yani diğer bunları. Daha acelesi yok hemen. Şöyle bir bakım açılmış mı? Ha, daha bunlar açılacak. Neyse. Diğer bölüm bunları hallederiz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Neden bu bölümde hiçbir şey yapmadık? Çünkü yaptım ben ama video silinmişti. Size anlattım bu olayları. O yüzden on beş dakika biliyorsunuz video. Neyse, bay bay. Yeni bölüm beş like bu arada.
beş like istiyorum. on like çünkü zor geliyor. beş like sonra görüşürüz. Bay bay.